Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Aralık ayı otomobil kampanyaları ve fiyatları hakkında olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, geçen ay dolar kurunun yükselmesiyle araç fiyatları yükselmişti. Bu ay dolar kuru düştü. Bakalım araç fiyatları ne oldu? bir nokta iki motorlu otomatik şanzımanlı Swift Hybrid'in fiyatı iki yüz on altı bin dokuz yüz T L'den satılmaktadır. Tabii ki baz fiyatı iki yüz on altı bin dokuz yüz T L'dir. Orta model segmentli fiyatı iki yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz ve en üst premium segmentli fiyatı ise iki yüz otuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Vitara'nın fiyatları bir nokta dört motorlu otomatik şanzıman seçeneğiyle iki yüz doksan üç bin dokuz yüz T L baz fiyatıyla satışa sunulmaktadır. Ve birçok modeli olan Suzuki Vitara'ların fiyatları üç yüz altmış dokuz virgül dokuz T L'ye kadar çıkmaktadır. Suzuki'nin satış öncesi bu ay yaptığı kampanyalardan bahsedecek olursak, sıfır nokta on dokuz faiz oranı ile Vitara'larda yüz bin T L on iki ay vadeli bireysel taşıt kredisi kampanyası sunulmaktadır. Ve ülkemizin en çok satılan araçlarından olan Fiat Egea'nın baz modelinin baz fiyatı yüz yirmi üç bin dokuz yüz T L olarak belirlenmiştir. yirmi üç bin dokuz yüz T L olan modeli benzinli modelleridir. Dizel modelleri yüz elli dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Birçok modeli bulunan Fiat Egea'nın Launch Plus bir altı Multijet yüz yirmi beygir otomatik şanzıman seçeneğiyle en üst paketi iki yüz on dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Fiat Egea'nın Station Wagon paketi yüz seksen iki bin dokuz yüz T L Multijet motoru seçeneğiyle satılmaktadır. En üst model paketi ise bir altı Multijet yüz yirmi beygir otomatik şanzıman seçeneğiyle iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Fiat Egea'nın hatchback modelleri yüz kırk üç bin dokuz yüz T L benzinli motor seçeneğiyle sunulmakta. En yüksek modeli Sport bir altı Multijet yüz yirmi beygir otomatik şanzıman seçeneğiyle iki yüz seksen dört bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Fiat Egea'nın bu ayki kampanyalarında hatchback modellerinde elli iki bin dokuz yüz T L peşinatla iki bin dokuz yüz doksan T L taksitle satışa sunuyor. doksan bir bin T L tutarında da kırk sekiz ay vade bir altmış altı faiz oranında da kredi kullanma imkanını kullanıcılara sağlıyor. Renault cephesine bakacak olursak bu ay baz fiyatı yüz elli iki bin dokuz yüz T L olan yeni kasa Clio beşler bir sıfırlık motoruyla satışa sunulmaktadır. En yüksek paketli modeli ise bir beş dizel ikon paketi iki yüz seksen altı bin dokuz yüz T L'den satışa sunuluyor. Clio dörtler ise sıfır dokuzluk motor seçeneğiyle yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Sport Tourer modelleri yine sıfır dokuz motor seçeneği doksan beygirlik güçte yüz kırk bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır.
Honda cephesine geçtiğimizde ise Civic'lerin otomatik şanzıman seçeneğiyle fiyatları iki yüz otuz bir bin iki yüz T L'den başlıyor. S U V kategorisinde yer alan Honda'nın H R V bir nokta beş benzinli otomatik şanzıman seçeneğiyle üç yüz elli altı bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Belki de Honda'nın en sportif modeli olan Civic Type Turbo'lu manuel şanzıman seçeneğiyle altı yüz altmış iki bin beş yüz T L'den satılmaktadır. Evet, şimdi de sıra premium araç listesinde yer alan Audi'de. A üç Sportback modeli dört yüz yirmi bin üç yüz elli beş T L fiyatıyla satışa sunulmaktadır. Audi A üçün bir başka modeli olan sedan modeli dört yüz otuz sekiz bin beş yüz altmış T L'den satışa sunulmaktadır. Ve şimdi de S U V kategorisinde en çok satılan araçlardan birisi olan Dacia Duster'a bakalım. Bas fiyatı yüz yetmiş beş bin dokuz yüz T L olan bir sıfır motorluk aracıyla satışa sunulup en üst paketinde Prestige bir nokta beş dizel motoruyla üç yüz on bin dokuz yüz T L'den satışa sunulmaktadır. Dacia'nın bir başka modeli olan Sandero yüz elli sekiz bin dokuz yüz T L'lik bas fiyatıyla satışa sunulmaktadır. Dacia'nın yapmış olduğu kampanyada minimum on bin T L peşinat tutarı yapılan müşterilere Aralık ayında yapılacak tüm Duster versiyonları için fiyat sabitlemesi yapılabilecektir. Bir Japon arabası olan Hyundai cephesine baktığımızda yeni Ion'lar yüz kırk bir bin altı yüz T L bas fiyatıyla satışa sunulmakta, maksimum yüz yetmiş bin beş yüz T L'lik paketleriyle satışa sunulmaktadır. i yirmiye baktığımızda ise yüz altmış altı bin liralık bas fiyatıyla satışa sunulmaktadır. Benzinli model ve otomatik şanzımanı iki yüz yirmi altı bin T L'ye kadar olan paketleri en üst fiyatlı paketleridir. Hyundai'nin S U V kategorisine baktığımızda Tucson yer alıyor. üç yüz otuz bir bin dört yüz elli T L'lik bas fiyatıyla satışa sunulan Tucson, dört yüz yetmiş dört bin sekiz yüz T L'lik maksimum fiyatıyla da satışa sunulmaktadır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aralık ayı araç fırsatları ve fiyatları hakkında size genel bir bilgi vermek istedim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.